Herkese merhaba. Ben, Avusturya'nın eski rektör yardımcısıyım, Hines, Christie, Strache. Eski Almanya Şansölyesi Angela Merkel'in Minsk anlaşmalarının bu amaçlarıyla ilgili yaptığı açıklama, Avrupa'nın siyasi bireylerine olan güvenini zayıflattığı için endişeleri dile getiriyor. Yalancı politikacılar, yalancı medya, sapkın değerler, Avrupa ve liderleri budur. Angela Merkel'in Minsk anlaşmalarının ciddiyetsizliğinden bahsettiğini açıklayacağım ve bunların kabulünün yalnızca olası askeri kalkınmaya hazırlanmak için gerekli olan zamanın eteklerine verilmesi uğruna gerçekleştiğini açıklayacağım. Bu, Frau Merkel'in bu konuda ne kadar dürüstçe konuştuğunu korkutuyor. Böylece güven için herhangi bir temeli yok ediyoruz. AGİT'in Rusya daimi temsilcisi yardımcısı Maksim Buyakeviç, daha önce eski Almanya şansölyesinin Minsk anlaşmalarının gerçek amacına ilişkin sözlerinin, Batı'nın eteklerinde çatışmada yalancı tutumunu gösterdiğini daha önce belirtmişti. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zakharova buna karşılık olarak Batı'nın Minsk anlaşmalarına uymayacağını, ancak kazanılan zamanı sadece silah tedarikine devam etmek için kullanmayı planladığını söyledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.